Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Python'da koşullu yapıların uygulamalarını yapacağız. Ee, bugünümüzü de bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi koşullu yapılarda daha önceki videoda sizlerle konu anlatımını ve birkaç uygulama üzerinde e, çalışma prensibini göstermiştim. Şimdi e, toplu bir şekilde uygulamalar yapacağız ve üzerinde tartışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle basit bir uygulamayla başlayalım. Daha sonrasında uygulamalarımızı daha kompleks bir hale getirelim arkadaşlar. Şimdi ilk uygulamamız girilen sayının tek mi yoksa çift mi olduğunu algılayan bir algoritma e, tasarlayacağız. Şimdi şöylece yazalım arkadaşlar e, uygulamalarımızı. Birinci uygulamamız girilen sayının tek mi yoksa çift mi olduğunu bulan algoritma diyelim. Şimdi şöyle e, kullanıcıdan bir sayı alalım arkadaşlar. Integer formata çevirelim bunu da. E, integer input dedim. Şöylece lütfen teklik veya çiftlik sorgusunu yapmak istediğiniz sayıyı giriniz dedim. Kullanıcı bir sayı girdi. Daha sonrasında ben eğer dedim sayının mantıken ikiye bölümünden kalan burada arkadaşlar sıfıra eşitse benim sayım e, çift bir sayı olacak. Şimdi şöyle düşünün. Örnek veriyorum, kullanıcım dört sayısı girdi. dördün ikiye bölümünden kalan e, değerini verecek. Yani sıfır. sıfır eşit eşit sıfır ise çift olmuş olacak. Yani bu bloğum doğru kabul edilip ona göre çalışacak. E, geldim buraya printle şu şekilde işte sayı sayısı çift bir sayıdır dedim arkadaşlar. Ee, şimdi ya çifttir, yani ya ikiye bölümünden kalan sıfırdır ya da ikiye bölümünden kalan birdir. Zaten farklı bir opsiyonumuz yok. Onun için diğerini else yapısıyla kullanacağım. Ve şu şekilde printle işte sayı sayısı tek bir sayıdır şeklinde bir döngü e, dönüş sağlattım arkadaşlar. Çalıştırdığımızda birkaç sayı içinde deneme yapalım şöyle. Bekliyorum çalışmasını. Tamam, bana dedi ki işte teklik veya çiftlik sorgusu yapmak istediğiniz sayıyı giriniz dedi. İşte kullanıcım on sayısını girdi diyelim. on sayısı çift bir sayıdır dedi. Bunları da yanlış yazmışız. Neyse. Şöyle yapalım.
Ee, bir de şurada hatam vardı. Nasıl oldu? Geldi burada arkadaşlar on sayısının ikiye bölümünden kalanı hesapladı. Yani burada sıfır değeri döndürdü. sıfır eşit eşit sıfır mı? Evet, sıfır. Ondan dolayı arkadaşlar otuz ikinci satırı çalıştırdı. Tekrar, e, çalıştırıyorum. on bir girdiğini varsayalım. Tek bir sayıdır yazdırdı. Nasıl oldu? on birin ikiye bölümünden kalan bir değerine eşit. bir eşit eşit sıfır mı? Hayır. Bu yüzden bu if bloğum çalışmadı. E, karşıda bir elif bloğu yok. Yeni bir if bloğuyla karşılaşmadı arkadaşlar. O yüzden otomatik olarak else bloğunu çalıştırdı. Ve buradaki değerim benim için, yani otuz dördüncü satırdaki print işlemim otomatik olarak çalıştı arkadaşlar. Temel olarak birinci kodumuz bu şekilde. Şunu şöylece yorum satırına alalım. İkinci örneğimize şöylece geçelim arkadaşlar. İkinci örneğimiz girilen sayının pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu işte sorgulayan algoritma olacak arkadaşlar. Şöyle sayıyı aldım yine. Integer yapıda aldım. Input aldım arkadaşlar. Ve dedim ki lütfen, e, işte pozitif veya negatif olduğunu sorgulamak istediğiniz işte sayıyı giriniz diyelim. Kullanıcıdan bir sayı aldım. Daha sonrasında şunu dedim. Eğer dedim sayı büyüktür sıfırdansa pozitif bir değere denk gelecek arkadaşlar. Printle şu şekilde dedim ki işte sayı sayısı pozitif bir sayıdır dedim arkadaşlar. Daha sonrasında elif dedim. Sayım benim küçük sıfır olabilir. Yani sıfırdan küçük olabilir. Sıfırdan büyük olabilir. Sıfıra eşit olabilir zaten. Sıfır buradaki kontrol, e, noktam. Print dedim arkadaşlar. Şu şekilde işte sayı sayısı negatif bir sayıdır dedim. Daha sonrasında, e, mantıken sıfıra eşit olma durumunu da, e, yapabiliriz. Bunu else ile yapayım arkadaşlar. Zaten başka olasılık kalmadı. Else durumuna geldim. Print'le şu şekilde dedim ki sayısı işte sıfıra eşit olduğu için Pozitif veya negatif, e, sayı değildir dedim arkadaşlar ve algoritmamı bu şekilde tamamladım. Dilerseniz çalıştıralım, bir bakalım. Mesela sayı olarak ben burada on beş değerini girdim. Pozitif bir sayıdır dedi. Neden? Burada sayı büyüktür sıfırdan, doğru. If bloğum çalıştı ve otomatik olarak diğer elif ve else bloklarını kapatıp arkadaşlar kırk altıncı satıra geçmiş oldu sevgili dostlarım. Tekrar çalıştırdım. Mesela kullanıcım eksi üç değerini girdi. Negatif bir sayıdır dedi. Neden? Geldi burada. Sayı sıfırdan büyük mü dedi. Hayır. O yüzden if bloğunu çalıştırmadı. Sonra devam etti. Elif'e geldi. Elif'te ne var? Sayı sıfırdan küçükse durumu var. Evet, sıfırdan küçük olduğu için kırk üçüncü satırı bana çalıştırdı. Ve arkadaşlar, e, direkt kırk altıncı satıra otomatik olarak atlamış oldu. Else bloğunu kırıp. E, tekrar çalıştıralım. Mesela sıfır değeri girdiğim takdirde ne olacak? E, sıfır sayısı işte sıfıra eşit olduğu için pozitif veya negatif sayı değildir dedi. Ne oldu? sıfır büyük sıfırdan mı? Hayır. sıfır küçük sıfırdan mı? O da hayır arkadaşlar. A-, yani başka elimde bir elif yapısı kalmadığı için otomatik olarak else yapısını çalıştırdı ve kırk beşinci satırdaki ekrana yazı yazdırma işlemini benim için gerçekleştirmiş oldu sevgili arkadaşlar. Yani bu örneğimiz de bu şekilde. Basit örneklerle başladık. Daha sonrasında kompleks örneklere yavaş yavaş giriyor olacağız arkadaşlar. Şimdi, e, üçüncü örneğimizde bir mülakat algoritması yapalım arkadaşlar. Bu birazcık, e, and yapılarını kullandığımız bir örnek olacak arkadaşlar. Şöylece diyelim ki işte mülakat algoritması diyelim. Şimdi benim, e, şöyle bir kullanıcıdan cinsiyet ve boy verileri aldığımı varsayalım. Daha sonrasında bu cinsiyet ve boy verilerini kullanarak arkadaşlar, e, işte kadın ve bir altmıştan büyükse, e, işte mülakatı geçti. Erkek ve bir yetmişten büyükse benim için mülakatı geçti, e, şeklinde bir çıktı ürettireyim. Aksi takdirde de işte mülakattan kaldığını bana yazdırması gerekecek. Şimdi şöyle yapalım. Cinsiyet diyelim arkadaşlar öncelikle. Eşittir diyelim. Bunu, e, bir karakter olarak alacağız arkadaşlar. Ve şöylece diyeceğiz ki lütfen cinsiyetinizi giriniz dedim arkadaşlar. Tabii bunun için öncesinde şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. E veya K gireceksin diye kullanıcıya hop şöylece bir uyarıda bulunalım.
Şöyle diyelim. E veya K gireceksin dedim. Daha sonrasında, e, şöylece kullanıcıdan bir veri aldık. Bu cinsiyet değişkenimizin içerisine atandı. Daha sonrasında bir boy değişkeni oluşturdum. Bunu bir, e, santimetre cinsinden veri alacağımı, e, kullanıcıya söyleyeceğim. Integer input dedim arkadaşlar. Şöylece açtım. Dedim ki lütfen boyunuzu santimetre cinsinden giriniz dedim arkadaşlar. Kullanıcının boyunu da aldım. Şimdi, e, koşul bloğumu şu şekilde oluşturuyorum. Şimdi ilk bloğumuzu yapalım. Diyelim ki eğer diyelim cinsiyet burada arkadaşlar eşit eşit E'ye ise ve işte boy dediğimiz şey burada büyük eşittir yüz yetmiştense arkadaşlar printle tebrikler, tebrikler mülakatı geçtiniz yazdırsın. Ee, şimdi biraz sonra bir bug oluşacak ama, e, öncesinde şöyle bir yapalım arkadaşlar. Cinsiyet eşit eşit kadınsa ve boy dediğimiz parametre büyük eşittir yüz altmıştansa yine printle arkadaşlar tebrikler mülakatı geçtiniz yazdırsın. Ee, şöyle yapalım. İsim alırız biraz sonra. Tebrikler mülakatı geçtiniz. Şöyle diyelim, bir de isim alalım arkadaşlar şurada. İsim diyelim, eşittir diyelim. Input'la basit bir isim alalım. Lütfen isminizi giriniz diyelim arkadaşlar. Şuraya da şey yapalım. Ee, tebrikler işte isim bey mülakatı geçtiniz. Ee, tebrikler isim hanım işte mülakatı geçtiniz yazdırsın. Tamam. Şimdi, e, bu verileri aldıktan sonra bir de tabii ki mülakatı geçememe durumum var. Else dedim arkadaşlar. Print'le e, maalesef işte burada direkt yazdıralım. Maalesef elendiniz yazdırsın arkadaşlar ve bu şekilde tamamlasın. Şimdi çalıştıralım. Cins ismini gir dedi. Ben geldim Yusuf dedim arkadaşlar. Daha sonra cinsiyetim ne benim? Erkek. Boyum ne benim? bir seksen bir mesela. <clears throat> Çalıştırdım arkadaşlar. Tebrikler Yusuf Bey mülakatı geçtiniz yazdırdı. İyi güzel. Şimdi mesela, e, tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. İsminizi giriniz dedi. Azra dedim.
E, cinsiyetinizi giriniz dedi. K dedim arkadaşlar. Santimetre cinsinden boyunuzu giriniz dedi. yüz altmış beş dedim mesela arkadaşlar. Çalıştırdım. Tebrikler, mülakatı geçtiniz yazdırdı. Şimdi bu iki çalışan parametre, e, nasıl çalıştı ona bir bakalım. İsmi aldı. İsim değişkeninin içerisine atadı. Cinsiyeti cinsiyet değişkeninin içine atadı. Boyu aldı. Boy değişkeninin içerisine atadı arkadaşlar. Daha sonrasında erkek için, yani benim için, e, çalışan algoritma nasıl çalıştı? Ben cinsiyet olarak E girdim. Cinsiyet eşit eşit E mi? Evet. Yani burası bir. bir ve boy da bir seksen birdi. yüz yetmişten fazlaydı. E, bir ve bir, bir eder arkadaşlar. O yüzden bu bloğum çalıştı. Biraz önceki yazdığım kadın örneğinde de mesela cinsiyet eşit eşit K. Evet. E, boy bir altmış beşti. bir altmış beşten büyük olduğu için arkadaşlar, bir altmıştan pardon büyük eşit olduğu için tebrikler mülakatı geçtiniz yazdırdı. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. İsminizi giriniz dedi. Mesela Mehmet olsun isim. E, cinsiyeti E olsun. İşte boyu da örnek veriyorum yüz altmış dokuz santim olsun, sallıyorum. Çalıştırdığımızda maalesef elendiniz diye bir, e, veri bize döndürmüş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bu algoritmanın hatalı bir yanı var. Sizle onu birazcık sorgulayalım. <clears throat> Mesela kullanıcım şöyle yapsaydı. İsmime ben Yusuf giriyorum. Evet, güzel. Ee, ben cinsiyetime E giriyorum. Bakın E girdim ama küçük E girdim. Mesela böyle bir hata yaptım. Çalıştırdım. Boyumuzu, e, santimetre cinsinden girinize de gayet geçebilecek bir boy yazdım. yüz yetmiş beş yazdırdım. Çalıştırdım. Maalesef elendiniz yazdırdı. Neden arkadaşlar? Çünkü ben demişim ki cinsiyet büyük E ise ve boy buysa demişim. Yani ben burada cinsiyetin aslında iki farklı var, e, parametrede de oluşabileceğini öngörememişim mesela algoritmanın yazılımında. E, böyle olunca da algoritma içerisinde bug'lar oluşmuş. Ben bu da olayı nasıl çözebilirim? Gelirim arkadaşlar. Parantez içinde yazalım. Cinsiyet eşit eşit büyük E veya cinsiyet burada eşit eşit küçük E ise dedim. Ee, burada bunları yazdırdım. Tamam. Ee, daha sonrasında kadın için de mesela aynısını yapalım arkadaşlar. Geldim burada. Cinsiyet eşit eşit büyük K vardı zaten. Ee, küçük K de yazıl-, yazdıralım. Or. Şurada da büyük K dedim. Böylece aslında buradaki karakterin büyüklük küçüklüğü benim için, e, bir anlam ifade ediyordu arkadaşlar. Ben de bu anlama istinaden ne yapmış oldum? Dedim ki, e, burada büyük K ve küçük K girmesinin bir önemi olmasın. Yani ikisinden birini girdiğinde ben kabul edeyim dedim. Or ifadesi kullanarak.
Ee, daha sonrasında boyu da bir altmıştan büyükse ya da diğeri için de bir yetmişten büyük eşitse, e, ben bu algoritmada çalıştırayım ve mülakatı geçmesine <clears throat> izin vereyim dedim arkadaşlar. Tabii bunu yazarken farklı varyasyonlarım olabilirdi. Mesela ben, e, şurayı tamamen alıp, tamam mı? Mesela bu erkek varyasyonu için, e, olan kısmı alıp daha sonrasında or deyip kadın varyasyonunu yazarak arkadaşlar, yani ikisinden birinin çalışması benim için yeterli olacaktı. O zaman ne yapardım? Tebrikler, mülakatı geçtiniz yazdırdım ama çok karışık bir sistematik oluşturacağı için bu birazcık daha mantıklı arkadaşlar. E tabi mesela işte burada farklı varyasyonlarda şunları da yazdırabilirdik. Elif derdim. <clears throat> Cinsiyet işte kadınsa, boy bir altmıştan küçükse maalesef işte X hanım elendiniz. Erkek için onu yazıp daha sonra else kısmına gelip lütfen geçerli değerler giriniz e, ifadesi de bastırabilirdim. Yani geçersiz bir değer girince de mesela direkt kaldınız yazdıracak. Çalıştırıyorum. İşte ismine geldi, Yusuf dedi. E, Yusuf demeyelim. Mesela e, Ali dedi. <clears throat> Cinsiyete geldi. İşte E yerine geldi. Mesela R'ye tıkladı yanlışlıkla. Daha sonrasında boyumuzu girin dedi. Buna da yüz seksen bir mesela girdi arkadaşlar. Maalesef elendiniz yazdırdı. Tabii ki işte bu algoritmayı güncelleyebileceğiniz noktalar illaki oluşacaktır. Hani bunları da sizlerin inisiyatifine bırakarak, e, devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi, e, bir sonraki örneğimize bakalım. Şimdi bir harf notu hesaplama algoritması yapalım arkadaşlar. Şöylece şurayı yorum satırına alalım. Şu üçüncü örneğimiz olsun. <clears throat> Şöylece, e, istediğim örnek şu aslında arkadaşlar. Kullanıcım doksanla yüz aralığında bir ortalamaya sahipse, hani, e, hatırlarsanız iki vize bir final, e, notu alıyorduk. İşte vize notları yüzde otuz etkiliydi. Pardon, yüzde otuz. İşte final notu da en sonunda yüzde kırk etkiliydi. E, buna göre de işte doksan yüz aralığındaysa arkadaşlar kullanıcım A harf notuna, e, işte seksen doksan aralığındaysa, yani doksan dahil değil, ikinciler dahil değil artık. İşte B A harf notuna, daha sonrasında yetmiş seksen aralığındaysa B B notuna, <clears throat> e, işte altmış yetmiş aralığındaysa arkadaşlar C B notuna. Şöylece şurayı düzenleyeyim bir saniye. Şunları da şöyle boşlukla atayım. Tamam. E, elli altmış, e, aralığındaysa C C'ye, kırk elli aralığındaysa arkadaşlar D C'ye, E, eğer kırktan küçükse de arkadaşlar e, kaldınız yazdıracak. E, bir de tabii ki biz burada geçersiz değerler girmesini de hesaba kataraktan bu algoritmayı yapacağız. Şimdi şöyle yapalım bu algoritmayı arkadaşlar. E, diyelim ki kullanıcıya vize bir değişken oluşturup integer input'la lütfen birinci vize notunuzu giriniz dedim arkadaşlar. Kullanıcım birinci vize notunu girdi. Vize bir değişkenin içine atandı. Daha sonra vize iki dedim. Integer input dedim arkadaşlar. Lütfen işte ikinci vize notunuzu giriniz dedim arkadaşlar. Kullanıcı bununla girdi. Daha sonra final e, bir değişkeni oluşturdum. Integer input ile şu şekilde lütfen final notunuzu giriniz dedim. Kullanıcım bununla girdi ve final bir değişkenin içine atandı. Şimdi bakın şöyle diyeceğim. Eğer diyeceğim arkadaşlar e, işte vize bir notu, şöyle parantezler açalım. Vize bir notu e, küçüktür, küçük eşittir yüzden ve işte vize bir notu büyük eşittir işte sıfırdan ise ve işte bu vize iki notu için de aynı şekilde arkadaşlar. Şurayı kopyalayalım isterseniz. Şunu da vize iki olarak değiştirelim. Vize iki notu da sıfır yüz aralığındaysa ve dedim arkadaşlar işte final notu da e, final notu da arkadaşlar şöylece küçük eşittir yüz ve işte final notu e, büyük eşittir sıfır aralığındaysa. Yani şöyle demek istiyorum. Kullanıcım vize final ve iki vize bir final notunun e, sıfır ve yüz aralığında olması durumunda e, bu işlemleri gerçekleştirsin istiyorum. Geldim buraya arkadaşlar. Bir ortalama hesabı yaptıracağım öncesinde. Diyeceğim ki ortalama eşittir. E, burada vize birin işte sıfır nokta üç ile çarpımı artı vize ikinin arkadaşlar sıfır nokta üç ile çarpımı artı e, yani yüzde otuzu artı bir de finalin arkadaşlar burada e, sıfır nokta dört ile çarpımı dedim. Daha sonrasında buraya geldim. Tekrardan bir blok açıyorum. Eğer diyorum işte ortalama dediğim değer işte küçük eşittir yüzden ve ortalama dediğim değer arkadaşlar büyük eşittir pardon büyük eşittir doksandansa, yani yüzde doksan aralığındaysa, yüz doksan dahil, printle kullanıcıya işte şöylece e, A ile geçtiniz yazdırsın.
Daha sonrasında bunu elif diyelim. İşte ortalama dediğim değer küçük e, tür doksandan ve ortalama dediğim değer büyük eşittir seksendense arkadaşlar gelsin buraya printle e, B A ile geçtiniz yazdırsın. Sonrasında şu elifleri bir kopyalayalım. E, şu şekilde B A harf notu, B B harf notu, işte C B harf notu, C C harf notu, D C harf notu ve kalma ortalamasını, e, olasılığını e, şu şekilde söyleyelim. E, kalmayı da direkt else ile yapabiliriz aslında arkadaşlar. Else durumunu e, diyelim. Else ile print'te şöylece kaldınız yazdırsın. Şimdi kullanıcım yüz doksan aralığı A A, doksan seksen B A, seksen, e, yetmiş aralığına B B, daha sonrasında, e, yetmiş altmış aralığına arkadaşlar C B, e, elli altmış aralığına C C, işte kırk, pardon, yine şu şekilde elli kırk aralığına arkadaşlar, e, burada ne yapmış oldu? Bir dakika, elli altmış ortalama kırktan, e, elliden küçük, kırktan büyükse, e, burada altmıştan, burayı ters yazmışız bir anlık hatayla. E, bu şekilde yaptırmış oldum. Yani kullanıcımın kırk harf notun, e, ortalamasına kadar harf notları A, B A, B B, C B, C C ve, e, D C şeklinde ilerledi arkadaşlar. kırkın altında kalma olasılığı da zaten else için oluşacak. E, mantıken ilk blokta ben şunu yazdırdığım için, yani bütün notların sıfır yüz aralığında olması şartını yazdırdığım için, e, benim, e, aksi durumda hani eksi bir gibi bir ortalama veya yüz bir gibi bir ortalama çıkma olasılığı kalmayacak. O yüzden else ile otomatik yazdırabildim. E, buraya bir else yazıyorum arkadaşlar. Yani kullanıcımın harf notları, e, orta, işte buradaki notları arkadaşlar sıfır yüz aralığında herhangi biri değilse print'te şu şekilde lütfen geçerli bir değer giriniz dedim arkadaşlar. Ve şu şekilde kodumu sonlandırdım. E, dilerseniz şuraya bir de printle şöylece ortalamanız Şuraya da ortalama değerini bastıralım arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım kodumuzu. Bir üzerine tartışmaya başlayalım. Birinci vize notum benim yüz olsun. İkinci vize notum doksan, final notum da seksen olsun. seksen dokuz ortalamaya denk geldi ve B A ile geçtiniz yazdırdı. Ne yaptı bu algoritma? Bir bakalım. Geldi. Vize bir, vize iki ve final değişkenlerinin değerlerini kullanıcıdan aldı. Daha sonrasında dedi ki vize bir notum yüzden küçük eşit ve sıfırdan büyük eşit mi? Evet, yüz değerim öyle. Ee, vize iki notum sı-, yüzden küçük eşit sıfırdan büyük eşit mi? Yani sıfır yüz aralığında mı? Evet, doksan değeri öyle. Ve final notum da yine aynı şekilde, e, sıfır yüz aralığında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada o zaman dedi ortalama değeri hesaplat dedi. Yani vizenin yüzde otuzu, vize birin yüzde otuzu, vize ikinin yüzde otuzu ve finalin yüzde kırkı olsun dedim. Daha sonrasında ortalama değerini ekrana bastırdım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve burada bloklara girmeye başladı. Ortalamam yüzden küçük eşit mi? Evet. Yani seksen dokuz küçük eşit. Ortalamam doksandan büyük eşit mi? Hayır. O yüzden if bloğuna girmedi arkadaşlar. Devam etti. Ortalamam doksandan küçük mü? Evet. Ortalamam seksenden büyük eşit mi? Evet. O yüzden buraya girdi ve otomatik olarak çalıştırmış oldu sevgili arkadaşlar. Yani daha farklı notlarda da daha farklı şekilde işlemler gerçekleştirecek. Mesela ben, e, iki değeri doğru bir aralıkta yazayım ama iki, üçüncü değeri yanlış yazayım. Mesela yüz bir yazayım birincisine. Vize bir notuna yanlışlıkla yüz bir girdi diyelim. İşte, e, ikinci vize notum benim yirmi, üçüncü de altmış. Bakın gördüğünüz gibi herhangi birinde yanlış bir aralık, e, içerisinde işlem yaparsa otomatik olarak arkadaşlar lütfen geçerli bir değer giriniz bloğuna, yani else bloğuna beni atamış oluyor. Doğru değerler girdiğimde mesela ben burada kırk, otuz, e, elli girdim mesela. kırk bir ortalama hesaplatmış. D C ile geçtiniz yazdırdı. Burada elli kırk aralığına denk geldiğini söyledi ve D C ile geçtiniz yazdırdı. Tekrar çalıştırıyorum. Mesela kırk, kırk beş, e, kırk sekiz girdi mesela kullanıcı. Pardon, e, kalma olasılığını yazdıralım. otuz, otuz beş, otuz sekiz mesela aldı arkadaşlar. otuz dört nokta yedi ortalamayla, e, kullanıcım kalmış. Bu şekilde bir, e, işlem gerçekleştirmiş oldu sevgili arkadaşlar. Tabii ki bununla alakalı çok daha fazla örnek, çok daha fazla uygulama yapılabilir arkadaşlar. Bunları birazcık sizlerin de, e, çalışıp çabalayıp bir şeyler yapmasını bekleyerek, e, halletmeyi düşünüyorum. E, burada güzel aslında farklı farklı, e, iç içe blokları da göstermiş olduk. And or bloklarını da göstermiş olduk.
Farklı yapıları da burada işlemiş olduk arkadaşlar. Olabildiğince e, sizler için kompleks birkaç örnek yapmaya çalıştım. Galiba dört beş örnekte e, bu video içerisinde yaptık. Sizlerden de daha farklı gerçek hayat uygulamalarını e, koda dökmenizi bekliyorum arkadaşlar. Yani bu algoritma dediğimiz yapıyı algılayabilmeniz için sizin de birazcık çaba gösterip kendi kendinize kodlar yazıyor olmanız gerekiyor. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Süreç içerisinde kafanızı karıştıran herhangi bir nokta olduysa sormaktan lütfen hiçbir şekilde çekinmeyin. Elimden geldiğince bilgim dahilinde sizlere cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.